Değerli dostlar, herkese merhaba. İzlanda'daki seçimlerde Kürt asıllı bir kadın milletvekili ülkede en genç milletvekili unvanına sahip oldu. Genel seçimlerin yapıldığı İzlanda'da iktidardaki sağ-sol koalisyonu çoğunluğu güç kazanırken seçilen kadın milletvekili sayısı ilk defa erkekleri geçti. Ülkedeki koalisyon hükümeti kamuoyu yoklamaların aksine meclisteki çoğunluğu sağlamlaştırırken koalisyonun sağ cephe ortaklarından Merkez Sağ İlerici Parti'nin bir önceki seçimlere göre beş milletvekili daha fazla çıkarması ile koalisyon otuz yedi sandalyenin sahibi oldu. Genel seçimlerin yapıldığı İzlanda'da seçilen en genç milletvekili ise Kürt asıllı Linya Taha Kerim oldu. İzlanda'da basına konuşan Linya Taha Kerim, annesinin ve babasının Kürt olduğunu, bin dokuz yüz doksan üç yılında babasının İzlanda'ya göç ettiğini belirtti. Ailesiyle birlikte iki bin on üç yılında Kürdistan bölgesine döndüklerini aktaran Kerim, iki bin on altıda ise yeniden İzlanda'ya geri döndüklerini söyledi. Kendisinin de İzlanda'da doğduğunu ifade eden Kerim, İzlanda'da eğitim aldım ve dilini çok iyi biliyorum. Aynı zamanda mülteci bir ailede doğduğumu da unutmadım dedi. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.